Bugün sizlerle isyan team videosu çekeceğiz. Ee, on beş kişilik ekibimizde şu anda gördüğünüz gibi server yirmi beş kişi. Ee, başladık isyan team videosuna. Bence, bence birkaç kişi şeyden gitsin. Ee, kaçak yerinden gitsin. Birkaç kişi direkt saldırsın silah odasına. Şansımızı deneyelim mi? Tamam. Ama God aldı lan galiba bey. Aynen aynen God aldı beyler. Gel geri dön, geri dön. Bakalım bir dakika bir dakika bakıyorum. Slash God. God modu açık aynen. Açık. Dön geri dön. Neyse bu el şey yapalım ya. Oynayalım. Normal insan normal oynayalım. İnsan atmadan. <laughs> Harbi yo, şu an kay şu an kayıttayım ya. Bu oyunu normal oynayalım. Kalsın ya, kesmeyi sıkıntı yok. Oynarız. Beyler bence ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya hemen böyle banyo yaparak içeri girelim, girelim yani girebiliyorsak. Ee, sen Allah size girin derim dedim ben. Adam oyuna başlayınca oraya giderdik. Ha aynen. Burada, burada saklamamız bence de var. <laughs> Çok iyi. Bak şurada şey var ya. Aynen. yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi kişiyiz şu anda. Gayet güzel. Ben de aldım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ortamımız böyle eğlenceli, coşkulu. Siz de aramıza katıl katılabilirsiniz, yetki alabilirsiniz. Bu güzel ortama katılabilirsiniz dediğim gibi. Ee, bu el God olduğu için şu anda isyan atmıyoruz. Bir dahaki el e, God bittiği için, biteceği için isyan team'e e, başlatacağız. <laughs> Tara- şey havuza doğru gideriz yani kötü. Scott'la başlıyor beyler. Dikkatli olun. Ha adam iyi yere pusmuş yani oraya giremeyeceğiz ha. Eyvah eyvah.
Niye böyle oldu ya? Hay Allah ya. Oha direkt otoya geçti lan. Ha tamam, kaçak var galiba. Tamam. Tamam, saklanan biri var galiba. Hop koruma, ne yapıyorsun? Yavaş. Aa Serkan da öldü. Öldü. Ha. S S G efsane ya, baksana. Tıkır tıkır tıkır. Bu arada arkadaşlar e, hatırlatmak isterim. Cumartesi günü saat dokuzda, yani toplantıdan bir saat sonrasında e, ünlü YouTuber'lardan Javet Umut'la birlikte adminlik yarışması yapacağız. Adminlik yarışması videosunu da çekeceğiz. Bilginiz olsun. İkimiz C T'ye geçip adminlik yarışını yapacağız bu şekilde. E, sunucu I P adresimiz iki yüz on üç iki yüz otuz sekiz yüz yetmiş üç yüz kırk, yani kısacası C S Durağı yüz kırkıncı I P. Sunucuya girdikten sonra slash T S üç yazarak gelebilirsiniz. E, Steam oyuncularımız için de T S üç nokta maxfly gaming nokta net yazarak T S üç adresimize bağlanabilirsiniz. Bağlanabilir aynı şekilde. Otoya geçtiler, dikkat edin. Yağız kolsuzsun ya kardeşim yani. Acaba şuraya saklansam görürler mi? Aynen aynen, gir gir gir. Korumaya bak, koruma görmüyor. <laughs> Çaktırma, çaktırma. Aynen, çok güzel. Fark edene kadar buradayız. İsyan Team gelsin istiyorsa, İsyan Team gelsin, kalanlar gelsin. Bak koruma görmüyor bak şu anda, görmüyor, görmüyor. <laughs> Lan eksi. Görmüyor şu anda bak. Aa gördü lan. Beni ıskaladı Allah'tan. İyi tamam. <clears throat> İsyan Team çek, direkt kill çek Emre, kill çek. Çek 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 çek, kill çek, kill çek, kill çek. Kill çek. God ile başa gitsin. God ile başa gitsin. Kill çek, kill çek Eren. Burak buradaysan kill çek. Burak galiba şeydi, başka odada, tamam. Neyse atsın, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı atsın, yok.
Aynen buraya çekebiliyorsanız çekin T S'ye. Odaya yani. Oda katılsın. Bana çek abi. Of, adam tek attı be. <laughs> Yanlış Burak nasıl çektin lan? Başka bırakma. Hadi bırak. Alırsın onu. Oğlum adam yalnız şimdi C T olacak ha. Ne? Ne bakın lan? Ne bileyim. Kendi kendine bak, bakta kalıyor. Ha, adamı T'ye attığı için bug oldu ya. Tamam, sıkıntı yok. Beyler şimdi başlıyoruz. Ee, yarımız şu kaçak yerinden, yarımız silah odasına direkt baskın, tamam mı? Kaçabilen kaçsın şeyden. Ee, isyan kaçak yerinden. Bravo. Tam tarif ettiğim gibi bravo yani. <laughs> Tamam işte abi, oradan skat alırsınız, şey yaparsınız. Tamam şey. Burak'ı atın T S'den. Rev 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 diyor. Revlemiş oğlum adam zaten. Niye rev rev revliyorsunuz? Adam ha şimdi öl, bak şimdi öl. <laughs> Bravo. Gel gel gel, geri dön geri dön geri dön. Buradan yer yok. Gel gel gel. Gel geri dön. Ben açtım. Neyi açtın? Aynen, biraz seri komut ya. Seri komut yaz yaz yaz. Seri komut yaz. Seri komut yaz. Seri komut. Yaz yaz yaz, seri komut yaz. K Z diye beyler. Gidebilen skata, skata gitsin. Gidebilen skata gitsin. Hemen şurada aldım ben, tamam. Ah be, alamadım, vurdu. Abi gidebilen skata gitsin. <laughs> Ne bileyim. Hadi hadi. Azrail'e bak, K Z Azrail atma ya. Şeyden İsyan Team odasına atın ya. Eren, Eren yapabiliyorsan kaç. Eren yapabiliyorsan kaç. Aha, adam mı? Yürü be. Vallahi billahi ya. Aleykümselam.
Eren Scott'ta öldürebilir misin Eren? Adı- Şey, City'nin canı yüz elli, haberin olsun. Default canı yüz elli. Ne şimdi kaç kaldı bilmiyorum. Ekstra'nın Red Bull falan filan. Lan Ali, Ali Bey bak ya. <laughs> Kaldı adam orada. <laughs> Beyler gidebilen silah odasına gitsin. Gidebilen görünmeden silah odasına gitsin. Yürü yürü yürü. İnflamasyon. Aynen yürü yürü yürü. Koş koş koş. Yürü hadi. Lan lan lan. Helal be. Aa bizim Burak şeymiş lan, pardon. Karıştırma anahtarı. Ah be Eren be. Ben Burak bizim odadaysa atın City odasına da. Ha tamam. Efendim Eren. Koruma zaten bunlarda unanma yok ya bildiğim kadarıyla. Adam bak daha demin şey yaptı. Şarjör değiştirdi. Yaz yaz yaz. Unanma olma. Unanma olma yaz. Yaz yasak yaz. Yaz yasak yaz. <laughs> Aldı. <coughs> Oğlum orayı tutuyorlar bak, hiç boşuna gitme ya. Gel gel. A- tamam gidebiliyorsan git. Ama vururlar yani. Hani bekleyin abi orada. Ben şeye saklanıyorum. Şunun içine saklanıyorum. Kapı, kapıyı açtıktan bir beş on saniye sonra gireceğim. Şeye, isyana başlayacağım. Hemen şeyi ka- e, kafesin üzerinde. Kafesin üzerinde. <laughs> Bir saniye. Amex unanma et C T sıfır.
Tamam, kapattım onun ammolarını. Şimdi devam. Beyler saldır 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 saldır. S S C'ye ben... Saldır saldır. Vurdum. Aynen aynen. Koş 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 koş. Koşun beyler, korkmayın korkmayın koş. Helal olsun. Helal olsun be. Şükür ya, şu şeytanın bacağını kırdık ya. Yaz yaz yaz. İs iki yaz, İs iki yaz. Yaz yaz yaz. O zaman İs iki, İs üç yaz, İs üç yaz. Nasıl anlamadım. İs üç dedim. O zaman İs üç deyin dedim. De işte o an dilim yarış olabilir. O arada sırada olabiliyor. Tamam beyler, saldır saldır, yine saldır, yine saldır. Koş koş koş, bana yap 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 yap. Yap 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 yap. Ben öldüm beyler, yap yap yap. Saldır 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 saldır. Durma durma durma. Aynen aynen aynen. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Az canı var, az canı var, az canı. Helal be. Helal be. İs üç, İs üç, İs üç. Doldur doldur doldur. Yaz yaz, koruma T yaz, koruma T yaz. Yaz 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 yaz. Oha nasıl iş daha oğlum? Yeni koruma yeni yap. <laughs> Gel gel gel. Helal be. İnflamasyon adamsın be. Koruma T yaz, koruma T yaz. Koruma T yaz. <laughs> God niye aldı? Koruma alacak, koruma alacak beyler, koruma alacak. Ben... Aynen aynen aynen. Ver abi, ver ver ver. Roket ver, roket. Tesutu mu verseydik keşke ya. Neyse tamam. Koruma da olur, fark etmez. Ha buradan mı devam ediyoruz? Hadi bu, bu eli yapalım abi şeyi. Bir de tam böyle sıfır yani birde olduğunda şey yapın. Atlayın abi.
Burak çıktı ya. Yine Burak çıktı ya. Şaka gibi ya. Ne ne oldu? Ne nerede yaşadık anlamadım. Bas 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 abi, koruma şeyinden bas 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 bas. Bas abi, kaçak yerinden bas. Ben şu şeyden yeşilin içine şey yapıyorum. Girdim ha. Saldır beyler, saldır. Kapı kapandı, kapı kapandı. Kapı kapandı. Yaz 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 yaz. Ben gömüldüm ya. Beyler saldır saldır, silah odasına, silah odasına. Koş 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 koş, silah odasına koş koş. Beyler M P beş M iki yüz kırk dokuz var. Saldır saldır saldır. Aha bir tanesi geçti. Ah be. Aynen Burak biraz sıkıntı yaratıyor ama çözeriz ya. Burada çözeriz. Sıkıntı yok. Jotaro burada mı Jotaro? Jotaro bu odada mı? Fabia falan burada mı? Aleykümselam. Emin video çekiyoruz şu anda. Jailbreak sorunundayız, haberin olsun. Abi çek çek çek. Fabia'yı, Jotaro'yu çekin buraya. Çek çek çek. Serseri çek abi. Hepsi bu. Fabia burada mı? Fabia burada mı? Fabia duyuyor musun beni? Ha tamam, isyan atıyoruz. Haberin olsun. Videodayız şu anda. Aleykümselam aleykümselam. Yaz yaz yaz. Şaka şaka. O kadar da değil ama. <laughs> Aldım ben, aldım aldım. Aldım ben. Bizden kim var şu anda isyan team'de? Kimse mi yok ya? Yok. Efendim Eren, efendim. Dinliyorum Eren. Tamam onu düzeltiriz, tamam. Sıkıntı yok. Gold Angel'ı çağır. Gold Angel'ı çağır buraya. Çağır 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 çağır. Gold Angel'ı çağır. Çağır onu da.
Yaz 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 isyan team. Hatta say yaz say. İsyan team. Akar yaz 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 yaz. Yaz ha. Ya. Bir kez mi? Yaz yaz yaz. Çok komiksin yaz. Çok komiksin yaz. Yaz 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 yaz. İsyan team akar. Yaz yaz. <laughs> Yaz yaz yaz. İsyan team akar yaz. Yaz çok komiksin yaz. Ben de yazıyorum bir dakika. Say çok komiksin. Yaz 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 yaz. Şimdi beyler dediğim gibi daha demin e, yarımız şey kaçak yerinden yarımız da direkt silah odasına dalıyoruz. Ortada buluşuyoruz zaten. Hep birlikte dalıyoruz. Skat kullanabilsen, kullanabilen direkt şey hücredeki üzerindeki e, çatıdaki skatı alsın kullansın. Biz o e, şey City oyalarken. Aynen aynen hücre, e, hücrenin çatısında skat var aynen. Koş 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 koş. Kaç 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 abi kaç kaç kaç. Kaçabilen kaçsın. Koş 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 koş. Kaçın abi. K- kaçın bir yerde saklanın. Kaçın. Hadi hadi be. Dön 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 geri dön. Geri dön. Aynı anda saldıralım. Aynı anda saldıralım. Gel abi. Hadi abi. Devam. Saldır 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 saldır. Alan başladılar yine ya. Aha hadi. Lan adam nasıl fark etti? Koş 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 koş. Koşabilen koşsun abi. Koşabilen koşsun. Hiç dön dön dön. Geri dön. <laughs> Çok iyi ya. Yaz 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 yaz. Aynen yaz yaz yaz. Gördüm.
Ya artık çözdüler bize ya. Şurada dark falan olsa hemen isyan atacağız da işte. Bas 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 abi. Bas abi. Bas abi, ben saldırıyorum. Bas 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 bas. Abi ben de gömüldüm ya. Kaldır var, kaldır var. Yaz yaz yaz. Kaldır var. Helal be. Aferin Eren be. Helal olsun be. Yaz yaz yaz. İsyan Team Akar yaz. Yaz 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 yaz. Yaz abi yaz. Ya bir koruma da almasın ya. Boş ver. Devam etsin böyle. <laughs> Zaten küçücük map aynı bizim için daha iyi. Dedi dedi tamam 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 dedi boş ver boş ver. Tamam kalsın bu el, bu el gota yapalım, sıkıntı yok. Nerede nerede nerede? Oo. Geldim geldim geldim. Beyler isyan team aynı yere gelsin. İsyan team bence aynı yere gelsin. Ay, çok güzel. Daha dondu. En arkadayım ben. Yaz yaz yaz. Hak G G rev yaz. Hak G G rev yaz. Yaz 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 yaz. Hak G G rev yaz. Yaz yaz. Lan <laughs> bu tipe bak. <laughs> Videonun en güzel kısmı burası olur herhalde böyle. <laughs> Çok iyi.
İsyan timdeyiz kardeşim. Ne gardiyanı ya. Mik yaz yaz yaz. Mikrofon G G yaz. Yaz yaz yaz. Yaz yaz yaz. Aksa T C'deyse Aksa'ya ça çağırın buraya. Çekin. Server'da şu an. O da katılsın isyan timi. Ha tamam. Bizde, bizim odada mısın? Tamam, sıkıntı yok. İsyan yaz yaz yaz. Kill çek. Kill çek abi, G B gelsin. Tamam güzel. Boya çatışma beyler. Kaç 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 kaç. Bu sefer kapatmazlar kapatmazlar. Aynen aynen. Çık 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 abi çık. Daha çıkamadım. Aa. Niye çıkamadım lan? <laughs> Hala çıkamıyorum. Şaka gibi. <laughs> Ya çıkamıyorum yok. Reset yazalım. Eksilerdeyiz. Maxwell'e bıçağını aldım. Aç abi aç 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 aç. Hadi çatışma çatışma çatışma. F F açmaz. Saldır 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 saldır. Oha canavarlara bak lan. Saldır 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 silah odasına saldır saldır. Tamam aldım onu aldım onu aldım onu. Diğeri nerede? Saldır saldır saldır. Ya ateş et ateş et. Nerede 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 nerede? Lan nerede oğlum? Adam güzel yere pusmuş ya. Kurşun beleş beyler zaten. Sık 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 sık. Aha birisi. Sık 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 sık. Sık. Tamam helal be. İmkan Samet helal be. Yaz yaz yaz. İs üç yaz. İs üç yaz. Yaz abi İs üç yaz. İs üç. Oğlum çoğu kaçtı. Kaçanlar vursun abi. Kaçanlar isyan atsın. At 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 at. Yo atma atma atma. Tamam atma.
Aa bir dakika. Beyler biz birbirimize vurmayalım bak. Biz birbirimize vurmayalım. Oha. İyi ki vurmayın dedik ama. Neyse boş ver oynayın ya. Aa G B yetmiyor lan. üç G B, üç G B'si transfer edecek var mı beyler ölenlerden? üç G B. Harbi mi lan? Neyse döner bıçağı alayım o zaman. Şu testereyi al, testereyi al, testereyi al. Testereyi alın beyler. Öldür, öldür, öldür. Bak tam ortada bak. Aa öldürdü lan. Yaz yaz yaz. Yo adam Steam, Steam olduğu için şey Steam o- direkt yaz abi. Şey I P yaz. Slash maxfly T S üç nokta maxfly gaming nokta net gönder. Tamam. Efendim. Oğlum zaten diğer şey oynatacak ya map F F. Sonra harita oylaması, sonra map değişecek. Aa ta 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 silahları al. Oksijen sen ne yapıyorsun lan orada? Niye? Niye öyle yaptın? Yaz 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 hak G G yaz hak G G. Aynen hak G G yaz hak G G yaz. Hak G G hak G G. Avel avel. Aa çıkamadım ya yine. Oğlum bu gir abi gir, girebilen girsin gir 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 gir. Ulan bir türlü giremedim ya. Dark ver dark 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 dark. bir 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 bir. Videoyu sonlandıracağım birazdan arkadaşlar.